Ben toplumsal kurallardan bahsedeceğim. Bunlar hiçbir şekilde yazılı değil, dediğim gibi yıllardır değişime uğrayarak günümüze kadar ulaşmıştır. Renklerin cinsiyeti olduğu düşünülür. Kelimelerin cinsiyeti olduğu düşünülür. Duyguların cinsiyeti olduğu düşünülür. Yani ağlayan bir erkek çocuğu gördükleri zaman ağlama sen erkeksin diye bir yönlendirme yapılır ve bu da çocuğun kendi duygularını gizlemesine yol açar. Yani bir erkek çocuğu ağlayabilir, bunun cinsiyetle hiçbir ilgisi yok. Bir kız çocuğu ağlayabilir, bu onun narin olmasıyla hiçbir ilgisi yok. Duygular insancıldır ve tamamen insan olmakla ilgilidir. Mesleklerin cinsiyeti olduğunu düşünür toplumumuz. Daha güçlü meslekleri erkeklerin olması gerektiğini düşünürler. Siyasi, dini, yönetimsel olarak. Eşitsizlik vardır bu toplumsal kuralların içinde. Yani kadın erkek eşitsizliği, onların isteklerinin eşitsizliği, onlara yönlendirilip beklentilerin eşitsizliği tamamen insan hakkı ihlalidir yani. Ve eşyaların da cinsiyeti vardır. Yani çünkü şöyle de <laughs> söyleyebilirim, çok süslü, çok da tatlı bir bardak bir erkeğe yakışır şekilde görülmeyebilir ve hatta şöyle bir araştırma yapılıyor. Erkeklerin daha çok plastik kullanmayı sevme sebepleri cam şişe, matara taşımalarının hiç erkeksi görünmediğini düşünmeleriymiş. Şimdi de bu kuralları sizlerle birlikte baştan yazıyoruz. Dilediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz. Nasıl bu kuralları yıkıp yeni baştan yazabiliriz? Benim yanımda defterim var. Onları not edeceğim ve bunları düzenleyip paylaşacağım. Evet. Nasıl kurallarımız olsun?